Değerli takipçilerimiz merhaba. Antalya Elmalı'dayız. Yanımızda Ali Gümüşlü Bey var. Ali Bey serbest veteriner hekim. Şirketlerimizin pet grubunun satışını da yapıyor. Dogido ve Catido.
Evet.
Bugün kendisiyle hem satışı hem de müşteri nezdindeki durumu, talepleri noktasında görüşmek üzere buradayız. Ali Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Ben Elmalı'da 2001 yılından beri serbest veteriner hekimlik yapmaktayım. Tabii işimiz gereği işimiz hayvanlarla. Pet hayvanlarıyla ilgili de daha önce birçok mama firmalarıyla çalıştık. Şu anda yaklaşık bir yıl oldu herhalde. Bir yıldır Matlı grubun işte Dogido, Catido mama grubuyla çalışıyoruz. Mama verdiğimiz insanlardan gelen tepkiler gayet iyi. Olumsuz bir şey görünmüyor. Güzel gidiyor şu an için. Yani inşallah daha da iyi olmasını istiyoruz.
Peki genelde hangi ırklara satışınız oluyor? Yani çok çeşitli grup satışlarınız oluyor mu hayvan olarak?
Evet. Ya şimdi bizim bölgemiz kırsal kesimdeyiz. O yüzden burada daha çok av köpekleri, çoban köpekleri daha yaygın beslenmesi. Tabii ki ev süs köpekleri de küçük ırk köpekler de besleme var. Son pandemi döneminde artık bu biraz daha yaygınlaştı. Özellikle kedi besleme biraz daha yaygınlaştığını gözlemliyorum.
Doğru.
Şöyle örnek vereyim. Yani mamanın kullanılan kendi evimde yetiştirdiğim küçük ırk bir fino köpeğim var. Kendim de Dogido mamayla başladım ilk başta. Şu anda gayet güzel tüketiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta başka gıdaları <laughs> verdiğim zaman onları tüketmiyor. Yani ciddi anlamda ona alışmış durumda. Hani bu benim için bir örnek, sizin için de örnek olması gerekiyor.
Evet.
Kedi ve köpekler, kedi köpek besleyen insanlar için evde beslenen kedi ve köpekler ailenin bir ferdi gibi görülüyor. Evin bir çocuğu gibi görülüyor. O yüzden de hani bir çocuğa gösterilen ihtimam neyse o kediye ya da köpeğe aynı özen gösteriliyor.
Doğru.
O sebeple tabii burada beslenmede de verdiğimiz mamanın, gıdanın kalitesi önemli. Şimdi iyi kalitede bir ürün veremezsek vatandaşımıza, burada tepkiler bize zaten hemen dönüş yapar. Yani bir şekilde bunun devamı gelmez. Şu an için bir sıkıntı görmüyorum. Gerçekten iyi gidiyor.
Son ambalajlarımızla ilgili bir soru sorayım. Genelde 15 kiloluk ürünler halinde şey yapıyorduk.
Hı hı.
Bu arada ürün yelpazesini de genişletmeye başladık.
Evet.
E, 1,5 ve 3 kilogramlık mama ambalajlarına da geçtik. Müşterinin algısı genelde nasıl oluyor? Yani alma talebi nasıl oluyor?
Şimdi büyük ambalajda insanlar ilk defa bu mamayı kullanacaksa öncelikle denemek için küçük ambalajda istiyorlar. Hani yiyecek mi yemeyecek mi, en büyük tedirginlik burada. Hani tüketecek mi benim hayvanım bunu, tüketmeyecek mi? O yüzden küçük ambalajda olması pazarlama için ciddi bir önem arz ediyor. Küçük ambalajda geldiği zaman tabii ilk defa o hayvana o mamayı vereceksek küçük ambalajda alıp adam götürüp deneyip bunun sonucunda eğer memnun kalırsa daha sonra büyük ambalajda tercih edebiliyor.